Herkese yeni bir videodan günaydın. Sabah uyanır uyanmaz gözümün önünde şey canlandı. Çikolatalı tost. Ve ben de hemen yaptım ama birazcık yakmışım. Şöyle yapalım. Bak. Çikolatalı tostu çok severim. Bir de yanına sıcak süt. Ay ben bunu doldurup geleyim çünkü döküyorum. Evet, benim kahvaltım şu an hazır. Güzel bir şekilde bunları yiyeyim. Ama şey gibi hissettim şu an kendime. İlkokula gidiyormuşum. Sabah böyle uyanmışım. Annem tost yapmış, yanına da sıcak süt. O anlarıma döndüm. Evet, ben marketten geldim. Çok fazla bir şey almadım ama yine aldıklarımı size göstermek istiyorum. Bu Bingo'nun renkliler için olan deterjanını aldım. Bu deterjanı normalde ben toz kullanıyorum. Bütün çamaşırlarımda siyah hariç. Yani renkliler ve beyazlar olarak. Bunu da şöyle söyleyeyim. Koyu gri değil de koyu pembe, kırmızı, tarçın rengi, işte gri gibi tonlarda kullanmak için aldım. Annem ayrı kullanıyor. O söylemişti. O yüzden bunu almak istedim. Fiyatı da 12.95 gibi bir şeydi. Normalinden daha uygun. Bir de BİM'e böyle ayna gelmiş. Bu şekilde. Açabilirsem. Bu aynadan aldım. Bir tarafı normal gösteriyor, bir tarafı Yakınlaştırıyor. Bunu ben banyoya koyacağım. Çünkü bizim banyo dolabımızın yani aynası çok yüksek. Benim boyum yetmiyor. En azından bunu koyduğum zaman saçımı yaparken ya da makyaj yaparken falan bu benim işimi görecektir. Aslında ben şey istiyordum. Ikea'da var böyle metal duvara monte ediyorsun. Uzatıp çekiyorsun. Gratislerde falan oluyor. Ondan istiyordum ama duvarı delmemiz gerekiyor. Gerek yok. Vazgeçtim. O yüzden bu işimi görecektir ama. Daha sonra da böyle sandviç ekmeği aldım. Bir pakette 4 tane var. 2 paketten. Çağrı'ya ben kahvaltı için sandviç hazırlıyorum. O dışarıdan yemeği pek tercih etmiyor. Hem sandviç ekmekleri güzel hem yumuşak. O yüzden bunu alıyoruz ve kendisi de beğeniyor. Böyle 4 tane muz aldım yine ikimize yetecek kadar. Bir de şu çikolatadan muhakkak alın. Şöyle yakınlaştırayım. Ülker'in yeni çıkmış herhalde. Yani ben yeni gördüm. Ülker çikolatalı gofret ekstra sütlü çikolatalı fındık kremalı. Acayip güzel. Bunu Çağrı almıştı. Bir gün işten gelirken ben çikolata istemiştim. Bayıldık. Sonra anneme giderken de aldım. Annem de bayıldı. Dediğim gibi bunu muhakkak alın, deneyin. Çok güzel. Normal çikolatalı gofretten daha güzel. Bu kadardı benim alışverişim. Ben bunları yine toparlayayım. Sizinle yemek yaparız. Bugün çorba olarak tarhana çorbası yapmayı düşünüyorum. Bir de ne özgüvense bu, karalahana sarması yapmayı düşünüyorum. Böyle kıymalı falan. Bakalım. İnşallah yapabiliriz. Ben böyle sarma işleri, böyle el oyalıcı şeyleri pek sevmiyorum. Ama canım çekti. Karalahana sarmasını da çok severim ben. Onu yapacağım.
Evet, yemeklerim hazır. Çorbam. Burada karalahana sarmalarım. Biraz tombik tombik oldu. Bir sıra zaten bize yetecek kadar bir bağdan yaptım. Burada da biber dolması var. Arttığı için dolma doldurdum. Biraz yemeklerim dinlensin. Şu aspiratörü bir kapatayım. Biraz yemeklerim dinlensin. Daha sonra yeriz çünkü saat şu an daha erken. Gelin sizi şimdi en sevdiğim yere götüreceğim. Hatta en sevdiğim yer değil, en sevdiğim şeyin yanına götüreceğim. Darararın. Kurutmam. Bu evde en sevdiğim eşyam kurutmam ve elektrik süpürgem. Şimdi bitti. İçerisindekileri alacağım. Çarşaflarımı yıkamıştım. Onları sereceğim. Burada da poşetler var. Şuradan kapatalım. Şöyle çıkaralım. Suyuna bakayım. Suyu bayağı dolmuş. Bunu boşaltayım. Size şimdi içinden çıkan tozu göstermek istiyorum. Bu az çıkmış. Neden? Çünkü bütün çamaşırlarımı hep kurutmada yapıyorum. Kurutuyorum. Hiç asmıyorum. Şimdi ben bunları bir katlayayım. Daha doğrusu katlanacak bir şey yok. Bunları tekrardan yatağa geçireceğim. Bir iki havlu var. Onları katlayayım o zaman ben.
Artık soframı hazırladığıma göre yemek yiyebiliriz. Bu arada dolmamın tadına baktım. Tombik olduğuna bakmayın. Tadına baktım. Çok güzeldi. Şimdi Çağrı da yiyecek. Herkese yemek yediyseniz eğer afiyet olsun. Çayımız da olduğuna göre günün en keyifli anına geçmiş bulunmaktayız. Biz şimdi Netflix'ten dizimizi açtık. Çayımızı içerek diziyi izleyeceğiz. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki vloglarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.